Efendim herkese iyi akşamlar. Ereğli Haber Merkezi'nde ana haber bülteniyle karşınızdayız. Bugün 27 Ekim günlerden çarşamba. Günün ön plana çıkan ayrıntılarını sizlere aktarıyoruz. Değerli izleyenler, önce Halkapınar'a gidelim. Belediye Başkanı Mehmet Bakkal yaptığı çalışmalar ile bölge halkının takdirini topluyor. Ve vatandaşlar Mehmet Bakkal'a teşekkürlerini kentin farklı noktalarına astıkları afişler ile yapıyor. Şimdi Mehmet Bakkal'a vatandaşlar tarafından yapılan afişli teşekkürü ekranlarınıza getirerek bültenimizi açalım. Halkapınar'ın birçok bölgesine afişler asıldı. Halk hizmetler için Belediye Başkanı Mehmet Bakkal'a teşekkür ediyor. İvriz'de Yazıbağ sakinleri ve Tarım Kredi Kooperatifi üyeleri astıkları afişler ile dikkat çekti. Çevre düzenlemeleri ve yol çalışmaları sebebiyle teşekkür ediyoruz denildi. O afişler fotoğraf karelerine böyle yansıdı. Peki devam ediyoruz efendim. Bu kısa haberimizi ekranlarınıza taşıdık. Burada Mehmet Bakkal'ın kullanmış olduğumuz görüntüleri de arşiv görüntüleri de bunu ifade edelim. Değerli izleyenler, bu kez Karapınar'dan bültenimizi sürdürelim. Bir çocuk kütüphanesi açılışı yapıldı. Hem Karapınar Belediyesi'nin katkıları, işte hem İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla güzel bir kütüphane oldu. Açılış törenine insanlar yoğun bir katılım gösterdiler. Şimdi Karapınar'dan bu görüntüleri ekranlarınıza taşıyalım. Ardından söyleyecek birkaç cümlemiz var. Karapınar'da açılışı yapılan çocuk kütüphanesi adeta göz kamaştırdı. Konya'nın Karapınar ilçesinde Milli Eğitim Müdürlüğü, KOP ve Karapınar Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan çocuk kütüphanesinin açılışı yapıldı. Çevre düzenlemesi, içeriği ve estetik yapısıyla dikkat çeken kütüphane büyük bir ilgi gördü.
Karapınar için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi yoğun bir katılım oldu. Ereğli'de de bir kütüphane açılışı var ve bu noktada devam ediyor. Eski hastane yakınlarında Rasim Erel Caddesi üzerinde. Burayla ilgili durumun ne olduğunu da önümüzdeki günlerde yine bültenimizde sizlerle paylaşacağız. Bu arada hemen bir duyuru yapmak istiyorum. Saatler 19.30'u gösterdiğinde Siyaset Arenası programımız olacak. Gazeteci arkadaşım Umut Yaygır ile birlikte gündemi değerlendireceğiz. Ereğli'den yine önemli konular var. Soru işaretleri var. Yetkililere bir takım sorular soracağız. Yanıtını alacağız. Bunu ifade edelim. 19.30'da da sizi ekranlarınızın başına bekliyoruz. Şimdi dikkat çekici bir istifa var. Karapınar CHP İlçe Başkanı Haydar Karabacak görevinden geçtiğimiz gün istifa etti. Sosyal medya hesabından da bir not paylaştı. Ancak paylaştığı notta eğilmedim, bükülmedim dedi. CHP Konya İl Teşkilatı'nı eleştirdi. Değerli izleyenler, Karapınar siyasetinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. İlçe Başkanı Haydar Karabacak sosyal medya hesabından bir not paylaşarak ilçe başkanlığı görevinden istifa ettiğini duyurdu.
İl teşkilatını da eleştiren Karabacak yaptığı açıklamasında yaklaşık 2 yıldır sürdürmekte olduğum Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı görevim bugün itibariyle son bulmuştur dedi. Karabacak, bu süreç içerisinde bana destek olan, yanımda duran bütün hemşerilerime, çevre ilçelerdeki ve illerdeki dostlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum ki bugüne kadar hiç kimseye eğilmedim, bükülmedim. Bugünden sonra da eğilmeyeceğim. İl başkanlığımızın kötü yönetiminin faturası bizlere çıkarıldı. Bu kötü yönetim öncelikle partimize ve kendilerine zarar verecektir. Bugünden sonra benim Atatürk'e ve partimize bağlı kalacağımı belirtir. Herkese iyi günler dilerim ifadesini kullandı. Efendim devam ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi Konya'ya bağlı 31 ilçede çalışmalarını hem asfalt hem de yol düzenleme çalışmalarına devam ediyor. Konuyla ilgili bugün Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın kısa bir açıklaması vardı. Uğur İbrahim Altay hedefimize ulaştık dedi. 31 ilçede ne söz verdiysek 2021 yılı içerisinde o sözü yerine getirdik diye konuştu. Şimdi Altay'ın yaptığı o açıklamayı sizlerle paylaşalım. Konya Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı için 31 ilçedeki sorumluluk alanında planladığı 400 kilometrelik bir mahalle yolu hedefine ulaştı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yeni Büyükşehir Yasasından sonra Konya'nın 31 ilçesiyle birlikte topyekün bir kalkınma seferberliği başlatıldığını söyledi ve Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanında bulunan mahalle yollarının kaliteli ve yüksek standartlı olmasının en önemli hedeflerinin başında geldiğini ifade etti. Mahalle yollarının yanı sıra birçok ilçe merkezinde sıcak asfalt çalışması da yaptıklarını söyleyen Altay, Konya'nın yarınlarının daha güzel olması için 31 ilçenin tamamında gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz dedi. Şimdi merak ediyorsunuz değil mi? Peki Ereğli'ye ne yapıldı diye. Geçtiğimiz günlerde Uğur İbrahim Altay Ereğli ziyaretinde Ereğli ile ilgili önemli açıklamalar yapmıştı. Bunları bir kez daha bir dipnot olarak paylaşmak istiyorum. 2021 sonuna kadar 53 milyon liralık yatırım yapacaklarını ifade etmişti Uğur İbrahim Altay. Yine bu 53 milyon liralık yatırımın 23 milyonunun KOSGİ yatırımı, 33 milyon liralık yatırımın ise büyükşehir yatırımı olduğunu ifade etmişti. Yine sadece Cinler ve Çömlekçi mahallelerinde Büyükşehir tarafından 2600 metre bir kanalizasyon hattı döşendiğine dikkat çekti. Ve Ereğli'de toplamda 30 kilometrelik yol yapıldığını ifade etmişti. Bunu da dipnot olarak hatırlatalım. Değerli izleyenler, 19.30'da siyaset arenası olacak. Önemli konuları ele alacağız. Şimdi Tarım Müdürlüğü ekiplerinin Ereğli'de yapmış olduğu denetim çalışmalarını ekranlarınıza getirmek istiyorum. Ülke genelinde devam eden gıda denetimleri Ereğli'de de sıklıkla yapılırken gıda ile ilgili şikayetlerin bildirilmesi gerektiği vurgulandı. Konya İl Tarım ve Ereğli İlçe Tarım Müdürlüğü ekipleri Gıda Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin de yakından takip ettiği gıda denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Ülke genelinde yürütülen vatandaşların sağlığını korumaya yönelik denetimler marketlerde, fırınlarda ve gıda satışı yapan tüm iş yerlerinde yürütülüyor. 25 Ekim tarihinde başlatılan ve 28 Ekim tarihinde de devam edecek olan denetimlerde 4 gün boyunca 81 il genelinde 7300 gıda denetçisi görev alacak. Ereğli'de de tüm Türkiye ile paralel olarak yürütülen gıda denetimlerine İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ahmet Aydın Sarıca da katıldı. Ayrıca en iyi denetçi tüketicilerimizin kendisi olmakla birlikte gıda ve gıda işletmeleriyle ilgili herhangi bir olumsuz durumda vatandaşlarımızın Alo 174 ve 0501 174 0174 WhatsApp hattı ile ulaşabilirler ifadesine yer verildi. İnsanlar özellikle bizlere soruyorlar ana haberi nereden izleyeceğiz diye. Bütün sosyal medya mecralarından, Facebook'tan, YouTube'dan, Instagram'dan ve ereğlihaberleri.com'dan. Ereğli Haber Merkezi Medya Bürosu burası. Sabah Gazetesi, Kon TV, Ereğli Temsilciliği. Aynı zamanda burada ereğlihaberleri.com'un da bürosu bulunuyor. Bendeniz Özcan Saraç ve ekip arkadaşlarımızla birlikte kurmuş olduğumuz internet televizyonu yayınlarını günden güne oturtmaya çalışıyoruz. 19.30'da Siyaset Arenası'nda karşınızda olacağımızı ifade etmek istiyorum. Ve yarın ise yine bir ilk gerçekleşecek. Ereğli'de emekli İmam Hatip Hasan Çınar tarafından Gönülden Gönüle programının ilk bölümü yayınlanacak. Canlı olarak ekranlarınıza gelecek ve bir müzik programı da düşünüyoruz. Artık her hafta Cuma günü, yani dop dolu programlar ile karşınızda olacağımızı ifade edelim. Ve şimdi Türktaş Kuyumculuk sponsorluğunda para piyasaları ile devam edelim.
Konya Ereğli'de kuyumculuk sektöründe lider firma olan Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, 42 yıllık tecrübesiyle müşterilerine hizmet vermektedir. Alanında uzman ve profesyonel satış ekibiyle ziynet ve takı alışverişinizi güvenle yapabilirsiniz. Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, Ereğli Haber Merkezi ekonomi haberlerini sunar.
Değerli izleyenler, dolar alış bugün 9.48, satış ise 9.52. Euro alış 10.99, satış ise 11.06. 24 ayar altın satış 543, 22 ayar altın alış 493, satış 525, Cumhuriyet alış 3460, satış ise 3580. Yarım alış fiyatı 1730, satış fiyatı 1790. Çeyrek altının alış fiyatı 865, satış fiyatı bugün 895.
Konya Ereğli'de kuyumculuk sektöründe lider firma olan Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, 42 yıllık tecrübesiyle müşterilerine hizmet vermektedir. Alanında uzman ve profesyonel satış ekibiyle ziynet ve takı alışverişinizi güvenle yapabilirsiniz. Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, Ereğli Haber Merkezi ekonomi haberlerini sundu.
Efendim, dolar, euro ve altın fiyatlarını günlük olarak Türktaş Kuyumculuk sponsorluğu altında ekranlarınıza taşıyoruz. Günlük olarak an be an fiyatları bültenimizde ekranlarınıza getiriyoruz. 19.30'da biz tekrar burada olacağız. Siyaset arenasında önemli konular var. Hemen WhatsApp ihbar hattımızı hatırlatalım. Alt banttan da şu an WhatsApp numaralarımızı görüyorsunuz. 7 gün 24 saat bizlere haber değeri taşıdığını düşündüğünüz olayları paylaşabilirsiniz diyelim ve bir kamu spotu ile bültenimizi sonlandıralım. Hoşça kalın.
Yeni koronavirüs enfeksiyonu bir solunum yolu hastalığıdır. Enfeksiyon, hasta kişinin burun akıntısı, konuşma, öksürme, hapşırma yoluyla çıkardığı solunum yolu sıvılarının sağlıklı kişilerin Ağız, burun veya gözlerine temasıyla bulaşır.
Bugüne kadar ülkemizde yeni tip koronavirüs hastasına rastlanmamıştır. Her türlü solunum yolu enfeksiyonundan ve yeni koronavirüsten korunmak için ellerinizi en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkayın. Kirli ellerinizle ağız, burun ve gözlerinize dokunmayın. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın.
Yeni koronavirüs ile ilgili güvenilir, güncel bilgileri Sağlık Bakanlığımızın web sitelerinden veya sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.
Toplum sağlığı önceliğimizdir. Toplumu sağlık alanında en şeffaf ve en hızlı şekilde bilgilendirmekteyiz.